Bu tarihi ziyareti biz ekranlara getiriyoruz. Tam 18 yıl aradan sonra Cumhurbaşkanı Erdoğan CHP Genel Merkezi'nde ve şu an için artık CHP Genel Başkanı Özgür Özel de merdivenlerden aşağı indi. Cumhurbaşkanı Erdoğan'ı kapıda karşılıyor ve tam 18 yıl aradan sonra Cumhurbaşkanı Erdoğan ziyaret için CHP Genel Merkezi'nde o iadeyi ziyaret gerçekleştiriliyor ve şu anda biz de tarihi bu ziyarete şahitlik etmiş oluyoruz. Çok sayıda basın mensubunun da bu ziyareti yapacaklar. Genel merkezin giriş kısmında bugünün anlam ve önemine ilişkin bir fotoğraf verilecek. 2 Mayıs bir bayrak olmuş olacak ve yine Cumhurbaşkanı Erdoğan'a bu ziyarette AK Parti Genel Başkanı Namık Tan ve şu anda da evet iki isim kameralar karşısında objektiflere bu fotoğraf veriliyor ve evet yüzler de geliyor. Şu an için elde salladılar ve şu anda da Genel Başkan CHP Genel Başkanı Özgür Özel'in 12 bu tarihi ziyareti biz ekranlara getiriyoruz. Tam 10
Tamam, iyi değil mi benimki? Tamam.
Ellerinde
Türk bayrağı var. Ha, geldi, geldi. Timuçin abi. Timuçin abi.
Almaya gerek var mı artık? Bence yok.
Çekiyorlar. Çekiyorlar.
Artık çok geç.
Cumhuriyet Halk Partisi Genel Merkezi'nin misafiri Cumhurbaşkanı olunca protokolde ona uygun oldu. Cumhurbaşkanlığı Ofisi Türk bayrağı göndere çekildi.
CHP Genel Merkezi'nde göndere çekiliyor.